Zikir yapıyorlar, beraber taat yapıyorlar, beraber Allah için emri bil maruf ve nehy'l münker yapıyorlar. Bu şekilde birbirine seviyorlar. İşte onlar arş-ı alanın kenarlarında, kürsülerin üzerinde, elbiseleri nur, yüzleri nur, bu şekilde peygamberler de daha onlara gıpta ediyorlar. Cennet ehli gelin diyorlar, gelin o Allah için birbirine sevenlere bir bakalım. Biz böyle şimdi yüzlere bakıyoruz ya, yıldızlara böyle yüksek. Cennet ehli dahi böyle Allah için birbirine sevenler, onların makamı öyle yüksek, bakıyorlar onlara. Kolay bir şey ya, subhanallah, ne kadar kolay, amelsiz Allah için ona seviyorsun. Ne güzeldir. İşte Allah bize böyle bir nesip etmiştir. Bunu kıymetini bilelim. Böyle arkadaşlarınıza da anlatalım, mümin kardeşlerine anlatın. Ya böyledir durum. Ahirete inanıyoruz elhamdülillah. Cennet var, cehennem var, ölüm var. Bunlardan sonra böyle durumlar vardır. Bu fırsatlar vardır. Gelin siz de gelin, tövbe edin, birbirine sevelim. Beraber ibadet yapalım, beraber zikir yapalım, beraber başka arkadaşlarımıza anlatalım, onlar da olsunlar. Bu şekilde anlatalım mümin kardeşlerimize de inşallah.